Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu neden çektiğimi söyleyeyim öncelikle. Bu videoyu FIFA hakkında samimi bir sohbet, konuşma videosu olması için çekiyorum. İçimi dökmek için çekiyorum daha doğrusu. Şu anda oyunun yaklaşık son 2-3 haftadır, oynadığım 2-3 haftadır, araya bir deprem girdi zaten, o sıra oynamayı bıraktım. Oynadığım 2-3 haftadır oyundan zerre zevk almıyorum. Çünkü sanki değil öyle aslında. Oynadığım bütün kadrolar, yani karşıma gelen bütün kadrolar aynı. Bütün oyuncular aynı şeyi oynuyorlar. Aynı oyunu oynuyorlar. Bütün kartlar aynı, yani sadece 1-2 oyuncu değişiyor. Ön üçlü her zaman Jairzinho, Mbappe, Alovayran. Alovayran, Jairzinho, Mbappe. Alovayran, Jairzinho, Cruyff vesaire vesaire. Bu şekilde gidiyor. Yani zaten orta saha defansa gelmiyor. Şimdi ben oyuna başlayalı yaklaşık 2 ay oluyor. Öncesinde hiçbir zaman fut oynamadım. FIFA 23 ile başladım yani. Ben aslında Pro Club oynamak için almıştım ama FUT'a döndü bir şekilde, bilmiyorum yani nasıl oldu. Başlangıçta eğleniyordum. Eğlenceliydi. Sonrasında işte bu son 2-3 haftadır eğlenmeyi bırakın, ben artık akıl sağlığımın zarar gördüğünü düşünmeye başladım bu oyun yüzünden. Nasıl oluyor bilmiyorum ama oynarken bir şeyler oluyor ve sinir krizi geçirmemek için kendimi zor tutuyorum. Ben zaten oyunlarda çabuk sinirlenen ve rage geçiren ve çok ağlayan bir oyuncuyumdur. Ya buna paralel olarak da zaten şanssızım. Çok ağlarsanız çok kaybedersiniz, bu bir gerçek. Ama sonuç olarak böyle bir oyuncuyum ve bu oyun benim aşırı canımı sıkıyor. Bunu nasıl yapıyor? Örneğin görüyorsunuzdur belki, takip ediyorsun. Scripted sanırım öyle okunuyor. Muhabbeti var. Yani oyunun sanki bazı hareketleri bile bile hata değil de bile bile öyle olsun diye kodlanmış gibi. Örneğin 3 kere üst üste direğe vurmanız karambolde, ki hayatta vurmayacak oyuncularla. İşte her şutunuzun direkt gitmesi, kalecinin sürekli koltuk altından yemesi, işte zaten momentum başlı başına bir can sıkıcı bir durum bence. Onun yanı sıra kadroyu benim gibi bir oyuncuysanız, yani 7/24 oynamıyorsanız, sadece günde 4-5 maç atıyorsanız kadroyu, yani en azından ben yenileyemiyorum. Upgradeleyemiyorum kadromu. Kadro kurma görevleriyle gelen oyuncuların hepsi aynı. Benim kadroma koysam hiçbir fark yaratmayacak oyuncular. Ama ben o görevleri yaptıkça sürekli kadromdan oyuncu eksiliyor ve eksideyim yani. Hiçbir fark yaratmıyor kadroma ama bir yandan da almam lazım. VL'lere giriyorum. FUT Champions'a biraz para kazanayım, elemelere geçeyim falan filan diye. Adamların kadroları deli dehşet. Sanki lokma dağıtır gibi Prime Zidane, Mbappe, Jairzinho dağıtmışlar. Yani ben hala bir tane Salah çıkardım gold card. Allah belasını vermesin. Şimdi bela okumayalım. Hala onunla oynuyorum. Adam geliyor Mbappe, Jairzinho, Alavayran. Baş edemiyorsun. 3-3 oluyor mesela. Adam geliyor son dakika 4-3 yapıyor. Sürekli böyle yenile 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 artık mental de kalmıyor zaten. Bu da dolaylı olarak değil, doğrudan direkt oyundan aldığım zevki düşürüyor benim. Şimdi ben buraya FIFA editleri yaparak bayağı bir abone kazandım son zamanlarda. Evet, ben editleri seviyorum ancak o editleri editlemeden önce, yani orijinal hali sesleri duysanız çoğunda sinir krizi geçiriyorum aslında. Editleri komik oluyor tabii. Yani oyun böyle olursa, böyle olmaya devam ederse ben oynamaya devam edecek miyim ondan emin değilim. Yani direkt FIFA takip eden bir oyuncu değilim ben. Biraz baktım Bir tek benim gibi yeni başlayan bir oyuncu değil. Yani bu oyunu uzun süredir oynayan insanların da bu oyundan zevk almadığını anladım. Çoğu kişi şundan bahsediyor. Oyun çok çabuk bitti. Ben de bu dedim ki hani bu ne demek oluyor? Biraz baktım. Herkesin kadrosu prime zamanına ulaşmış. Ocak sonunda, Ocak ortasında millet prime kadrosuna ulaşmış ki benim bildiğim kadarıyla da böyle bir şey normalde olmaması lazım. Çünkü ben Ocak ayında başlayan bir oyuncu olarak bu durumdan fazlasıyla kötü etkileniyorum. Division 7'de bile karşıma gelen kadrolar normal zamanda Division 4'te 3'te olması gereken kadrolar bence. Bütün bunların yanı sıra bir de oyunda yaşanan sorunlar var. Teknik sorunlar hem de saçmalıklar olarak ikiye ayrılabiliriz sanırım. Şimdi ben oyunu PC'de oynuyorum. Bu oyunu rahat oynayacak bir sistemim var. Ama oyun devamlı olarak donuyor. Maçın esnasında donuyor ve donuyordan kastım tam anlamıyla donuyor. Yani belki 7-8 saniye donuyor ve flashback hızında bir anda hızlanıyor. Geri 7-8 saniye sonrasında tekrar geliyorum. FPS drop gibi değil de fişini çekmişim gibi bilgisayarın. Sonrasında yani oyun sanki bazen yavaşlıyor. Bildiğin sanki oyunu bir hızdan 0.75'e çekmişsin gibi yavaşlama oluyor oyunda. Neden oluyor hiç fikrim yok. Zaten sanıyorum PlayStation'dan bilgisayara direkt portladıkları için oyunu, yani PC versiyonu çıkarmadıkları için böyle saçma sapan sorunlar oluyor. Kendi oyuncusunu bile zerre umursamayan EA'yi biz oyunlarını niye bu kadar oynuyoruz? Hiçbir fikrim yok. Salaklık da biraz bizde yani. Adamlar yine %10 kar etmişler sonuçta. Neden umursasınlar bize? Saha içine <laughs> dönecek olursam o editlerde gördüğünüz şeyler, yani ben bir video çıkarıyorum 3 dakikalık. Çoğu kişi beğeniyor vesaire, komik diyor. Ve inanın ben onları yapmaya uğraşmıyorum. Yani onlar benim oynadığım normal maç yani. Hiçbir şekilde ben gideyim de komik bir şey çıksın diye uğraşmıyorum. Uğraşmam da zaten çünkü gerçekten sürekli çıkıyor. Mesela ben giriyorum bir oyuna. Ben bir oyundan 3 dakikalık videonun 1 dakikasını çıkarıyorum bir oyundan. Beni mi buluyor? Herkese mi öyle? Benim oynadığım kişilere genelde olmuyor yani, benim karşımdakilere. Ya da benden sıra gelmiyor, bilmiyorum. Bu da hani tamam videoyu izlerken komik ama emin olun oyunu oynarken hiç komik gelmiyor insana. Değinmek istediğim bir konu daha var. O da Pro Clubs modu hakkında. Bir oyun modu bu kadar mı sıkıntılı olur? Sayın EA. Moda girdiğin anda en azından farklı zamanlarda hepimizin oyunu bir kere çöküyor. Kesin yani bu. Maçtan çıktığımızda kesin olarak bir kere boş boş ekrana bakıyoruz. Çünkü ana menü yüklenmiyor. Oyuna giriyoruz. Botların algoritmasını kim yazıyor bilmiyorum ama bu kadar aptalca yazılabilir anca. Pro Clubs oynayanlar bilir. Yani bu Pro Clubs moduna da bir değinmek istedim. Zaten EA muhtemelen onu gözden çıkarmış yani. Bence çok eğlenceli bir mod ama belli ki hiç uğraşmıyorlar üstüne. Bu tür videoları daha fazla yapmayı planlıyorum. Şu anda Hogwarts Legacy oynuyorum. Hogwarts Legacy hakkında da böyle bir video yapacağım. İçimi dökmek istedim. Ağlamak istedim tabiri caizse. Eğer bu şekilde videolar çekmemi istiyorsanız daha fazla, yani bir yorum bırakırsınız aşağıya. Bu kadar abonem yok ama belki birileri yazar, bilmiyorum. <laughs> Bir de tabi beğendiğiniz videolara like atıp kanalda hoşunuza gittiyse eğer abone olursanız benim için çok iyi olur. O zaman görüşürüz. Ben kaçtım.